Uzun ince bir yoldayım,
Rota oluşturuldu.
gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz geceyi, gündüz geceyi, gündüz gece, gündüz gece.
Sola dönün.
Dünyaya geldiğim anda,
Düz devam edin.
yürüdüm aynı zamanda.
Düz devam edin.
İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz geceyi, gündüz geceyi, gündüz gece, gündüz gece. Uykuda dahi yeriyorum, kalmaka sebep arıyorum. Gidenleri hep görüyorum, gidiyorum gündüz geceyi, gündüz geceyi, gündüz gece, gündüz gece.
Kırk dokuz yıl bu yollarda,
Sağa dönün.
ovada, dağda, çöllerde, düşmüşüm gurbet ellerde, gidiyorum gündüz geceyi, gündüz geceyi, gündüz gece, gündüz gece. Düşünülürse derince, uzak gözükür görünce, yol bir dakika miktarınca gidiyorum gündüz geceyi, gündüz geceyi, gündüz gece, gündüz gece. Şaşar Veysel iş bu hale, kah alaya gahi güle. Yetişmek için menzile gidiyorum gündüz geceyi, gündüz geceyi, gündüz gece, gündüz gece.
Sağdan çıkın.
Kimileri kaldı, kimileri geçti, boşa didindi, yanlışı doğrusu bak. Konuşuyor hala. Sana bana kalmaz, her şey fani, herkese tonla, bize ise koklatıyor. Şu yalan dünya. Dönüp dönüp duruyorum etrafında, görmüyor musun aklım kaçıyor bir bak. Biliyorsun sorma. Dolduruyorum ceplerimi seninle, suya attım tek tek batıyor anılar. Karışırlar toprağa. Yak, yanıyorsa söndürme, alev alsın öldürme. Kimi kimlere kırdırıyor hayat. Bırak, içiyorsak bir sebebi var. Kışa döndüm geçti bahar, seni benden çaldı yine hayat. Yürüyorum aklım bir karış havada, bir türkü tutturdum geceden sabaha. Başıboş sokaklarda düşüyorum, kaldırsan mı biraz da, duy beni artık, ölüyorum anlasana. Bakıyorsun hala. Yak, yanıyorsa söndürme, alev alsın öldürme. Kimi kimlere kırdırıyor hayat. Bırak, içiyorsak bir sebebi var. Kışa döndüm geçti bahar, seni benden çaldı yine hayat. Yak, yanıyorsa söndürme, alev alsın öldürme. Kimi kimlere kırdırıyor hayat. Bırak, içiyorsak bir sebebi var. Kışa